Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşen Turan'dan muhteşem görüntüler geldi. Arkadaşlar Ayça Ayşen Turan'ın tweet'i görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendinizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, takipte kalın. you <laughs>